Arkadaşlar selamünaleyküm. Emre arkadaşımızın reeder reev fancy aracını inceleyeceğiz. Bu aracı daha önceden inceledik biliyorsunuz. Bunu tekrar incelememizin sebebi ilk çıkan araçlarda birazcık sorunlar, sıkıntılar vardı. Onları biraz giderdiler. Gene eksikleri ufak tefek muhakkak ki vardır. Sonuçta yeni bir firma, daha aracı piyasaya süreli bir sene bile olmadı. Yani aşağı yukarı 6 ay civarı bir zaman oldu tahminime göre. Şimdi bu araçta neler yaptılar? Onları hem bir inceleyeceğiz hem de Emre'nin de düşüncelerini alacağız. Bu aracı Haziran'da almış aracı. Yani 3 aydır kullanıyor. Tabii ki rampalarda da kullanmış. Biz şu anda Kavacık'tayız. Şu an Otağtepe'deyiz. Yani buralar zaten hep iniş çıkış ve dik rampalar var. Yani araçta birazcık düzeltilmeler falan yapılmış. İlk gelen araçlarda insanlar bayağı bir rahatsız olmuştu. Özellikle konfor konusunda çok kötüydü. Şimdi gene arka tarafta bir parça var. Yani motorun olduğu bir bağlantı noktası var. O yukarıya sürtüyor, çarpıyor. Onun için de ayrıca bir takoz yapmışlar. Ararsanız onu da herhalde yardımcı oluyorlar. Bizim geçenlerde bir video çektiğimiz İhsan abimiz vardı. Aracına bakmaya gitmiştik. Hatta aracı alacaktı, alamadı. Çünkü şarjı bitmişti. Ondan sonra da şarja taktılar aracı. Tekrar almaya gidecekti ertesi gün. Maalesef ki bu sefer de şarjı çıkartırken, şarjı dolduktan sonra şarj kapağını kırmışlar. Ama aracın sahipleri arıyorlar. 2 gün içinde de kapak geliyor. Kapağı da takıyorlar. Sonra İhsan abi arabayı aldı. Şu anda kullanıyor. Eşi kullanacaktı. Eşi maalesef ki arabayı kullanmayı herhalde beceremedi ya da konforunu mu beğenmedi bilmiyorum. Tabii ki bunlar normal araba gibi düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Bunlar ufak araçlar, mikro elektrikli araçlar. Konfor aramayacaksınız. Güvenlik de birazcık zayıf ama bunda frenlerde de bir düzeltme yapmışlar. Birazdan incelerken onları da göreceğiz ama bu arada kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Emre'yi de bir tanıyalım arkadaşlar.
Selam, merhabalar.
Emre, kaç ay oldu dedin arabayı alalı?
Abi Haziran'da yani tam bayramın üstü Arefe günü geldi.
Evet, hayırlı olsun kardeşim. Güzel bir araba bence.
Teşekkürler. Bayağı da bekledik. İncelemiştik. Sağ ol, senin videolarını inceledik. Birkaç kişi daha ince yaptık.
Eyvallah.
Güzel. Araç gayet memnunum. Birkaç sen de söylediğin sıkıntıları dışında onlardan çözülmeyecek şeyler de.
Senin gördüğün başka ne sıkıntılar var mesela?
Abi şeyle ilgili dediğin gibi arka kısımda özellikle senin söylemen yönü mikro araç olduğuna alan kişilerin bunu araç olarak alması gerektiğini bilmeleri lazım.
Yüklüyken.
Yani bunu bir otomobil gibi görmemek lazım.
Sende zaten normal otomobilde var galiba.
Var var. Ben açıkçası işte ekonomik olması açısından bu çevrelerde işte ben Kavacık'ta oturuyorum.
Evet.
İşte buradan Kartal'a, Kadıköy'e görmesi açısından gerçekten güzel oldu. Tek kişi kullanmak çok keyifli araç olarak. Ama dediğim gibi araç olarak görüyorum. Yani motosikletlerin kabinlisi olarak beklentiyi çok yükseltmemek lazım. İki kişilik bir araç olarak belki arkaya bir çocuk veya iki bayan iki çocuk gibi düşünün. O açıdan çok keyifli. Bunlarla ilgili şu anda donanım açısından en son sanırım iki tür donanım çıktı bunlarda. Bunda mesela geri görüş kamerası dahil bunda. Senin söylediğin gibi frenlerde bir geliştirme olmuştur.
Westinghouse sistemi koymuşlar. Havalı fren koymuşlar.
Evet. Evet.
Amortisörleri de biraz yumuşatmışlar. Geri görüş kamerası koymuşlar.
Evet.
Onun haricinde ben bir değişiklik göremedim araçta. Şöyle aracda bir bakalım.
Hı hı, tabii.
Sen 2 dakika bir şey kaputu açabilecek misin, ön kaputu?
Tabii ki.
Arkadaşlar ön taraf zaten bomboş gördüğünüz gibi. Hatta buraya yedek bir akü de koyulabilir yani. Şuraya bir evet, menzil arttırmak için bir 100 amperlik.
Evet, menzil arttırma açısından.
Bakın şurada bir sistem var arkadaşlar. Bu normal otomobillerde kullanılan Westinghouse sistemi. Havalı fren, yani bu frene destek oluyor. Zaten fren hidrolik bağlantıları da burada. Frenler daha yumuşamış. Eskiden kazık gibiydi. Şimdi yumuşamış. Onun haricinde burada başka gördüğümüz bir şey yok. Konvertörü var zaten. Zaten bunları incelemesi de kanalımızda var arkadaşlar. Yani kullanımı, yani sürüş testi falan hepsi vardı. Bugün sürüş testi falan yapmayacağız. Zaten ben buraya gelirken bu aracı gene kullandığım araç, yani kullanmadığımız araçlar değil. Aracı biliyoruz, tanıyoruz. Arkası da böyle gördüğünüz gibi Emre bununla sahile gidip geliyor. Yeğenlerini götürüyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi sen zaten gördün abi, evden şuradaki okula kısmetse yazılacak pazartesi günü.
Evet.
Servislerde olmayacak. O açıdan da bir ekonomisi var. Dediğim gibi sen teknik özelliklerini zaten karşılaştırma videoları yapıyorsun.
Yani hemen şöyle bir,
Fiyat performans da güzel bir araç. Yani gerçekten tavsiye edebileceğim bir araç. O açıdan tabii bunların bir üstü daha profesyonel 4 kişilik elektrikli araçlar. Onun sınıfları zaten değişik.
evet.
Ama fiyat performansı gerçekten tavsiye edeceğim bir araç. Çünkü artıları çok diğerlerine. Özellikle de işte LiFePO aküsü en önemli artı.
Şimdi şöyle bakınca bir şey daha fark ettim. Bakın eski ilk çıkan versiyon 1'lerde şu kısım mesela aracın gövde rengiyle aynıydı.
Evet. İçi de siyah abi bunun.
Onu kaldır, bunu şey yapmışlar, boyamışlar. Bir de şuralarda şeyler vardı.
Evet.
Yapıştırma bez tarzı bir şeyler vardı. Böyle daha iyi olmuş ama vidalar sırıtıyor tabii.
Evet.
Onlar da zaten düşüyorlardı. Bakın burada park sensörü de var arkadaşlar.
Kozmetik anlamında bir sıkıntınız yoksa hani aracın özellikleri gerçekten yeterli. Şu anda bana gelen en azından böyle geldi. Dediğim gibi yani teknik olarak ufak tefek sorunlar var. Mesela kapı kilidiyle ilgili şeyler var. Bazen kilidin burası çok sarsıntıdan boşa düşüyor.
Ha.
Şey yapılabiliyor ama onlar ufak tefek işler.
Kitleyebiliyor yani.
Kalkıp da hani buradan Samsun'a ben yollamayı veya şey yapmayı uygun görmedim. İşte bu kendisi açılmadığında işte kendi kendime yöntem buldum. Biraz geri çekiyorum, şey yapıyor.
Sen sıkıntı yaşadın mı hiç bu araçla ilgili?
Boşalıyor. Teknik anlamda yaşamadım, yok.
3 ay falan olmuş kullanalı.
Ama şunu tavsiye edebilirim. Süspansiyonla ilgili sıkıntılarım vardı. Biraz sallanıyordu ve çok ses yapıyordu. Başka bir YouTuber'ın videosunda izledim. O faydalı oldu. Lastik basınçlarını düşürdüm bunda.
Vallahi lastik basınçları düşürdüğün zaman da aslında yol tutuşu birazcık daha fazla kayar yolda. Ve evet, konforu fark eder çünkü lastik yumuşuyor ama ne oluyor?
Yağmurlu havada denemedim ama şeyde fark etti. Gerçekten konforlu oldu ama şeyde fark etti. Evet.
Lastiğin içindeki teller de bu sefer yavaş yavaş zamanla kırılıp delik açıp hava kaçırmaya başlayabilir.
Evet. Sert bir yere yaparsanız burası şey yapıyor.
Onun için havasının inik olması aslında çok iyi değil ama konforu birazcık düzeltiyor.
Evet. Evet. Tabii kışın daha hiç yaşamadığımız için test etmedik. Kışın biraz daha farklı olacaktır. Hem yolu hem menzili artı yol tutuşunu daha denemedik.
Evet. Evet.
Ama genel olarak ben memnunum diyebilirim. Hani karşılaştırdığım araçlara göre daha daha iyi diyebilirim.
Sen yokuşlarda falan sıkıntı yaşadın mı? Burada bayağı bir rampalar var çünkü dik rampalar var.
Abi yok, bunun motoru gerçekten hani gayet yeterli. Hatta şöyle diyebilirim. Normal yol performansından daha iştahlı çıkıyor yokuşları. Dur kalkı, yokuşta kalkman.
Çünkü normalde o şeyler falan bazı hani jel aküller falan var.
Hı hı.
Onlar çok sıkıntı. Arkadaşlar ben şunu da söyleyeyim. Yani artık Bayağı bu araçlar çıkalı zaman oldu. Yani bence artık jel akülerden çok fazla yani sıcak bakmayın derim. Çünkü jel akülü araç alıyorlar, sonra da rampalarda falan bayılmaya başlıyor.
Evet.
Birazcık yol yaptıktan sonra yani 15-20 kilometre gidiyorlar.
Hı hı.
Dönüşte adam diyelim ki evi rampada, hani dönüşte aşağıda olsa gene rahat gelir de ama maalesef ki dönüşte rampada olduğu zaman yani seninki gibi mesela sahile gittin döneceksin.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu sefer geldiğin zaman yollarda çok sıkıntı çekecektin. Jel akü olsaydı ama LiPo akülerde, lityum akülerde böyle bir sorun yok.
Evet. Yok.
Bence araç alıyorsanız arkadaşlar alırken LiPo veya lityum aküleri tercih etseniz daha mantıklı olur yani.
Tabii yani kıyaslama yaparken örnek veriyorum hani Volta'nın mesela ilk çıkımı Ev1, onun fiyatı ile bunun fiyatı arasındaki fark aslında yine makul kalıyor.
Evet.
Çünkü aküyü değiştirmeye kalksanız bildiğim kadarıyla 80 bin 100 bin arası başlıyor.
Aynen. Bir de bunda 6 kW motor var. Bir de bu 4 kişilik havalı fren eklenmiş.
Evet. Evet. Evet.
Bayağı bir arkadaşlar hani ben şimdi aracı övmek için demiyorum ama sonuçta tabii ki överim.
Evet. Evet.
Niye? Yerli bir araç.
Tabii, tabii.
Yerli bir marka. Onlar da yerli. Volta da yerli. O da güzel bir araç. Ama tabii ki jel akü olduğu için onu düz yol rampa olmayan yerlerde kullanabilirsiniz. Sahil kesiminde falan kullanabilirsiniz. Ama rampa olan yerlerde kesinlikle sıkıntı yaşayacaksınız ve aküyü değiştirmek zorunda kalacaksınız. Neyse başkasının markaları da şey yapmayalım. Şimdi biz bu araçla ilgili konuşalım.
Ya tabii burada hani ben sıkıntılar yaşamadım mı? Anlattığınız kadarıyla her firmanın bir sıkıntısı oluyor. Hani bu işi en iyi o da servis ağı geniş olduğu için Citroen'le Fiat, Topolino ve şeyde iyi yapıyor.
Aynen. Ami evet.
Ami ve Topolino'larda biraz daha sorun az, servis gezici. Ama yani burada amaç hani üzülmemek, bağcı dövmek değil. Hani dediğin gibi abi yerli bir üretim.
Tabii tabii. Şimdi mesela biz hani insanlara yönlendirmek açısından söylüyoruz. İnsanlar mesela hangi aracı alsınlar? Yani eğer ki yaşadığınız yerlerde rampa veya yokuş varsa jel akülü araçlardan hiçbir tanesini almayın. Yani LiPo 4 veya lityum akülü varsa alın. Mesela Topolino olsun dediğin gibi, Citroen olsun.
Tabii tabii.
Bunlar rampada falan arkadaşlar rahatlıkla çıkıyor yani sıkıntısı yok. Ama onlarda da bunlardaki donanımlar yok.
Evet, elektronik anlamda özellikle bundaki şey donanım işte 3 cam açılması, sunroof keza öyle.
Otomatik camlar var. Evet. Evet bunun arka cam da açılıyor arkadaşlar. Çok güzel.
Evet. Yani 3 camı da var.
Sunroof var. İki tane fan var yukarıda.
Evet.
Bunlar bence çok cezbedici şeyler yani.
Tabii bunları göz önünde bulundurmak lazım.
Fonksiyonlar. Aynen.
Özellikle yaz zamanında ciddi anlamda açılmayan bir sunroof ciddi sıkıntı yaratıyor.
Aynen geri görüş kamerasının eklenmesi falan bunlar da bence gerçekten iyi yani.
Tabii.
Belki daha önceden bu aracı incelememiş olan arkadaşlar vardır. Hani videolarımızı görmemiş arkadaşlar vardır. Teknik özelliklerinden de ufaktan bir bahsedelim. Donanım olarak değil de teknik özellikler. Bunda 100 amperlik bir LiPo 4 batarya var. 72 volt, 6 kW'da motor var. Yani L6 sınıf araçlardan hiçbir tanesinde <laughs> böyle bir güç yok arkadaşlar. Normalde yeni çıkan mesela Alexa'lar falan var. Onlar L7 sınıfı. 6 kW motor onlarda var. Onlar da 4 kişilik. O araçlar buna göre daha ağır tabii ki. Ve bu araçta da 6 kW motor var. Bence bu çok iyi. Aşağı yukarı 100 kilometre civarı menzil var ama düz yollarda bununla 140-150 kilometrelere kadar menzil yapabilirsiniz. Ama tabii böyle 6 kW'lık motor deyip de habire basarak giderseniz ki zaten hızınız ne kadar basarsanız basın 45-50 kilometrenin üstüne çıkmaz.
Yani ortalama şu anda zaten şey var bunda, maksimum hız 45 kilometre, onunla sınırlı.
Aynen. Aynen.
%1 gibi düşünebiliriz abi. Yani %1, hani 1 kilometre %1 şarj yiyor gibi düşünebiliriz.
Evet.
Ha, yokuş oldu mu bunu 2 ile çarp.
Sen genelde öyle mi kullanıyorsun? Yani %1 mi yiyor senin hesaplamalarına göre?
Genel olarak benim hesaplamama göre abi, dediğim gibi Kavacık'ta oturmamın yani yokuşların bir şey oluyor.
Çok etkisi var, çok. İki katı.
80-90 kilometre gibi hissettim. Ama mesela buradan Kadıköy'e gittim.
Evet.
Beykoz Kadıköy yaptım. Orada da mesela bir 5-6 kilometre yüzdelik dilime göre bu verdiğim hesapta daha ekonomik oldu. Daha az yaktı. Daha fazla kilometre gitti.
Tabii. Ya senin sahilden buraya gelmen bayağı bir enerji kaybı.
Tabii orası ama düz yol yani.
Normal benzinli araba da olsa daha çok fazla yakıt yakacak yani.
Ona hesap. Tabii tabii.
Evet.
Yani bu verdiğimiz veriler de genel olarak iki kişilik veriler veriyorum. Tek kişi olursanız daha ekonomik olmuş oluyor araç.
Tabii.
Hem konforundan daha rahat yararlanıyorsunuz. Öyle bir artısı var.
Evet.
Dediğim gibi genel olarak ben tavsiye edeceğim bir araç. Yani araştırmıştım zaten biraz da. Sadece geliş sürecinde biraz sıkıntı çektik Samsun'dan buraya. Ama onun dışında dediğim gibi yaklaşık Haziran'dan beri kullanıyorum. Gittikçe de hani yeni şeyleri öğreniyorsunuz açıkçası. Yani biraz tam olarak biraz deneme yanılma diyelim. Hani izleyerek.
Daha önceden şey binmiş miydin hiç? Mesela başka mikro elektrikli araca binmiş miydin?
Yok abi, ben motosiklet bile kullanmadım.
He.
Scooter hevesim vardı ama hep heves kaldı.
İşte daha önceden mikro elektrikli araç kullanmış olsaydın bunun da normal olduğunu görecektin aslında.
Sadece araç kullandım.
İnsanlar bunu çok konforsuz diyor ama genelde hiç mikro elektrikli araç kullanmadan bu araca geçiyorlar, alıyorlar.
Evet. Evet.
Sonra bunu çok konforsuz buluyorlar ama hepsi aynı arkadaşlar.
Evet.
Yani konfor olarak hepsi aynı. Zaten bunun amortisörleri falan da yumuşamış, frenleri de yumuşatmışlar.
Evet.
Bence evet.
Kullandıkça daha oturuyor parçalar sanki biraz da.
Evet. <laughs> Alışıyor insan.
Daha keyifli olmaya başladı veya ben alışmaya başladım.
Ya şöyle şimdi mesela sen ilk aldığın zaman bunu birazcık normal araba gibi gitmeye çalışıyordun.
Evet, evet.
Şimdi yavaş gidiyorsun.
Evet.
Ben şimdi mesela senin arkandan gelirken baktım.
Evet.
Bayağı yavaş gidiyorsun.
Evet.
Ki zaten bunları öyle kullanmak gerekiyor mahalle içinde. Ha şimdi diyelim ki sahile çıktın. Sahilde set yok, tümsek yok. Çok fazla çukur yok. Bas git yani 40-45 kilometre hızlarla git yani.
Tabii.
Aracın aşağı yukarı 470 kilo ağırlık civarı bir ağırlığı var. Şarj süresi de arkadaşlar 4 saat civarı. Bunda dediğimiz gibi LiPo 4 batarya var. İsterseniz şarj cihazını kuvvetlendirip 2 saatte de şarj edebilirsiniz. Ama 4 saat zaten bunlar da yeterli. Normal jel akülü olsaydı onlar hızlı şarj etme şansınız yok. Çünkü uygun değiller. Çok hızlı şarj ederseniz akünün ömrü bayağı fark ediyor. Ama bunlar da 2 saate kadar, 1,5 saatlere kadar düşürme şansınız da var. Ki Volta ev2 diye bir model de çıkıyor. O da aşağı yukarı teknik özellikleri buna yakın ama tabii ki bilmediğimiz şeyler de var. Mesela motorunun 5.3 kW olduğunu söylüyorlar. Belki de pik akım. <laughs> Normalde belki de 3 kW'da da gelebilir. Çünkü bazen böyle sürprizlerle karşılaşıyoruz. Zamanda Reeder'da da böyle sürprizlerle karşılaştık. Gösterilen ama olmayan özellikler oldu.
Tabii, tabii.
Mesela bir dokunmatik all-in-one ekran olacaktı.
Evet.
Mesela olmadı.
Ekran yok.
Volta ev2 ben de A101'den almaya çalışacağım. Belki alacağım, belki alamayacağım, artık kısmetimize kalmış. Almaya çalışacağım. Alabilirsem de zaten onu da birkaç ay bineceğim. Ondan sonra daha büyük bir aracı tekrar almayı da düşünüyorum aslında. Yani onu da kullanıp satmayı düşünüyorum. Sonuçta ondaki özellikler de hemen hemen aynı. Onda tabii 60 kilometreye kadar hız var.
Evet, hızı biraz artmış gösteriyor.
Motor gücü bunun kadar yok. Büyük bir ihtimalle iç genişliği bunun kadar olmayacak. Artı içindeki yükseklik de bunun kadar olmayacak. Ama tabii çıktıktan sonra göreceğiz. Bundan hem daha dar, daha alçak da olabilir.
İnşallah umduğumuz gibi olmaz. Yani beklediğimiz araç gelir. Biz de rahat ederiz. Yani birazcık kullanırız. 60 kilometre hızın olması da bence gayet iyi yani. Volta da güzel bir araba. Bu da güzel bir araba. Herkesin zevki, şeyi, görseli farklı. Herkes farklı araçları beğenir, alır yani.
Tabii tabii tabii. Ya burada benim gördüğüm kadarıyla, tabii senin kadar tecrübem yok da burada akü çok önemli.
Evet.
Hani motor gibi düşünmek lazım.
Abi özellikle
Motor kuvveti ve akü ciddi fark ettiriyor performansta.
çok fark ettiriyor. Sen şimdi jel akülü araç kullanmadın tabii.
Hı hı. Kullanmadım tabii.
Kullanmadığın için bilmiyorsun.
Bunda şarj kaç olursa olsun aynı gücü alıyorsunuz. Orada mesela düştüğü zaman sıkıntıymış.
Aşağı yukarı bitene kadar aynı. Bitene kadar.
Öyle biliyorum.
Ben geçen işte bak bunun aynısından kullandım. Yolda dümdüz gidiyorum, hiçbir şey yok. Yani zorlanma yok, tak dedi elektrik kesildi abi. Onun için bunların şarjına dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. İlk aracı aldığınız zaman, fabrikadan geldiği zaman kesinlikle şarjı takın, bir fullensin, biraz binin. Biraz kullandıktan sonra tekrar şarj edin. Ondan sonra tekrar fullleyin. Ondan sonra normal gibi kullanmaya başlayın. Şu Regal Raptor'u hemen göstereyim. Sabahleyin İçerenköy'e gittim. İçerenköy'den dönüşte şarjına baktım. %75 gösteriyordu. Ben gene de şarja taktım. Ne olur ne olmaz diye. Dolu olsun her zaman şarjınız arkadaşlar. Dolu olmasından zarar gelmez. Boş olması daha kötüdür. Ömrünü kısaltır aküleri.
Evet, şimdi ben de onu dikkate alarak yapıyorum. Mesela şu an eve gidince %50 civarında benim şu anda şarjım.
Bunlara dikkat edin. Tak şarja dolsun, ne olur ne olmaz.
Da zaten bir de yerim de müsait.
Bir yere gitmek. Yani.
Gördüm benim yerimi abi.
Aynen.
O açıdan dediğin gibi boş olmasındansa dolu olması daha mantıklı duruyor.
Aynen.
Pilin ömrünü de uzatıyormuş.
Tabii tabii.
Dolayısıyla hani o şekilde tavsiyeler de yeni şeyler de öğrenmiş oluyoruz. Yani hem videolar seyrediyoruz hem farklı farklı kişilerden de biraz bu araçları kullanan kişilere hani belli bir eğitim verilmediği için veya satılırken ön şeyde bilgi verilmiyor.
Bilgi verilmiyor, evet.
Maalesef eksikliği yok şu an Türkiye'de. Reeder mesela bu konuda hani çok farklıydı. Biz bir mağaza seçecektik, mağazaya gelecektik, mağaza öncesinde bir saat eğitim alacaktık.
Evet.
Bunlar çok güzel şey oldu ama düşüncelerdi ama hep düşünce kısmında kaldı.
Düşüncelerdi. <laughs>
Maalesef biraz ondan sonrası sürecin sıkıntılı geçti. Bunlar hani söylüyoruz ki buradan en azından düzeltilmesi açısından firmalar sonuçta uzun ömürlü düşünüyor. Yani bir model çıkarıp bu işi bırakmayacaklar gibi duruyorlar.
Evet. Zaten yeni 4 kişilik 4 kapılı modeller falan da düşünüyorlar.
Evet, tanıtmaya başladılar. Evet.
Bir de çok güzel bir konuya değindin. Bu elektrikli araçları satarken çok yanlış bilgiler de veriyorlar. Zaten bilgi vermiyorlar.
Evet.
Bir de verdikleri bilgiler bazen yanlış da oluyor. Adam diyor ki özellikle jel akülerde diyor ki şarja tak sabaha kadar dursun. Adam gidiyor 2 saat geziyor. %15 %20 harcamış. Tamam 2 saat geziyor dedim, hani bir yere gidiyor 5 kilometre sonra geliyor takıyor abi sabaha kadar duruyor.
Evet.
Ondan sonra akünün anası ağlıyor. Jel akülerde arkadaşlar şarjınız dolduktan sonra çıkartın, fazla bekletmeyin. İyice akünüz zayıflayana kadar, ölene kadar, zorlanana kadar, böyle araba yollarda zorlanana kadar da gitmeyin. Şarjınızı takın, dolu olsun her zaman. Akünüzün ömrü daha uzun olacaktır. Mesela şimdi bazı elektrikli araçlar var. Hala jel akülü araçlar satılıyor. Fiyatlarına bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda onlar da 300 bin liraların üstüne çıkmış. Bence fiyatlar biraz abartı. Yani bence o paraları vermektense Reeder gibi 4 kişilik, ondan sonra 6 kW gücünde ve 100 amper LiFePO4 bataryası olan bir aracı almak bence çok daha mantıklı. Reeder'ın da bu kadar reklamını yapıyoruz. Reeder da bize bir hediye göndermiş. <laughs> <laughs> Ama gerçek arkadaşlar, şimdi ben hani insanların araç alıp da mağdur olmasını istemiyorum. Ama söylüyoruz, bakın diyoruz ki konfor ve güvenlik olarak tabii ki bütün araçlar, bu mikroelektrikli araçların hepsi kötü. Reeder da aynı şekilde. Konfor yok arkadaşlar. Ondan sonra güvenlik de fena değil. Frenleri birazcık bunun düzeltilmiş. Ama zaten bu araçlar 45 km hız yaptığı için kaza yapma şansınız çok az yani.
Evet.
Ama
Dikkatli kullanırsanız bir sıkıntı olmaması lazım normal şartlarda.
aynen. Şimdi özellikle bayanlar ilk defa araç alacaklar.
Evet.
Böyle bir araç alıyorlar. Ondan sonra gidiyorlar sağa sola vuruyorlar. En azından bak bunda da metal kasa var yani. Şasis de kuvvetli. Fena değil yani.
Sen güzel bir konu. Mesela benim şimdi kız kardeşim kullanacak ağırlıklı okula bırakmak için şeyi yeğenimi.
Evet.
Şimdi o açıkçası normal araba deneyimi yoktu onun.
Evet.
Kullanmak istiyordu. Otomatik olarak kullanmış daha evvelden.
Bol bol şey yaptır onu. Alıştırma yaptır. He.
Evet. Ben şimdi ilk başta dedim ki ya bu araba normal araba gibi değil. Şunları var, bunları var. Bana ilk başta biraz tepki gösterdi. Sonra kendisi kullanınca ne de söylediğimi anladı. Yani biraz farklı bir matematiği var bu aracın. Yani gibi gibi biraz öyle oldu.
Hatta bu acaba arabayı vermek istemiyor mu gibi mi düştü? <laughs>
Biraz öyle oldu açıkçası ama şimdi konuştuğumuzda ya diyor evet. Bu sefer şimdi mesela annem kullanmaya çalışıyor.
Şimdi
O da annem uyarıyor aynı şekilde.
sırayla hepsini öğretiyorsun.
Hani yani şimdi evde ne kadar çok araç kullanan olursa o kadar iyi. Bunlar güzel araçlar yani kısa mesafede.
Şimdi tabii şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten bu araçların hani frenleri falan normal araba gibi değil.
Evet.
Yani ABS yok, bir şey yok. Bunlarda çok hani elektronik sistemler yok. Onun için hani aracı bu tarzda bir araç kullanacaksanız kullanırken bunlara özellikle dikkat etmeniz lazım. Yani normal bir araba gibi hemen gidip frene basayım hart diye durmaz. Direkt kayar abi. ABS yok bunlarda. Hele yerler yaşsa, biraz da toz moz varsa yerde durma şansı yok. Yokuş aşağıysa bir de bazı elektrikli araçlarda şey de yok. Önlerde fren olmayanlar da var. Burada <laughs> onlar özellikle ben uzak durma, herkese de söylüyorum.
Evet.
Tavsiye etmiyorum. Ama bunlar normal kullanırsanız, frenlerine de alışırsanız kesinlikle ve kesinlikle hem ekonomik hem kullanımı kolay hem park derdi yok. Elektronik bu mikroelektrikli araçlar onun için benim vazgeçilmezim arkadaşlar. Emre, bu aracın menzili yeterli mi sence? Sana yetiyor mu yani?
Ya abi zaten hani amaç olarak değerlendirmek lazım. Şehirler arası yolculuk yapmak isterim ama olmuyor. Ama dediğim gibi buradan Beykoz'dan bir Kartal'a, Kadıköy'e git gel veya belki zorlasak Şile'ye gidip gelinir. Yani gelir mi bilmiyoruz.
Şile'ye gider de gelirken sıkıntı olur.
Yani yokuşlar var çünkü orada da inişler çıkışlar var.
Sıkıntı olur. Aynen.
Ama yani şehir için zaten sen söylüyordun. Yani ortalama 120 vardır herhalde.
Şile buradan kaç kilometre ya? Buradan güzel.
Bir 60 Beykoz'dan garanti almak lazım.
Vallahi sen yolda şarj etmeden gitme. <laughs> Evet.
Senin dediğin gibi genel olarak ortalama 30'muş insanlarda günlük kullanımda.
30 kilometre civarı.
Dolayısıyla yani 80-100 kilometre arası belki biraz daha alışınca artar o performans olarak.
Aslında şu sürücü koltuğuyla yan koltuk var ya.
Yeterli. Evet.
O iki koltuğun arasını birleştirip oraya bir 200 amper akü koysa bu 400 kilometreye kadar yol yapabilir.
Gösterdiğin için şu ön tarafta da boşluk var.
Ben ön tarafta da boşluk var.
Orada da yer var.
Evet.
Yani belki arttırılabilir tabii. Hani tecrübemiz olmadığı için daha evvelden senin daha tecrübelisin.
Evet.
Menzil belki öyle ekstra donanımlarla artma ihtimali var ama şu haliyle bile en azından şehir içi kullanımda size 3-4 gün çok rahat hani böyle kısa mesafeleri idare edebilecek kadar menzili var.
Aynen öyle.
Bence gayet yeterli.
Amacına uygun kullanırsan bu araç yeterli.
Evet, evet.
Ama diyelim bu aracı aldın, arkasına da paketleri doldurdun, paket dağıtımı yapıyorsun. O zaman sana kilometre lazım olabilir ama genelde zaten 100 kilometreyi de pek geçmiyorlar şehir içinde.
Artı mesela diyelim ki paket dağıtacağın yerlerde hep rampalı inişli çıkışlı olmayacak. Yani 100 kilometrenin üstünde zaten bu araçta yol yapma şansın da var.
Yani çıkar.
Neyse fazla da uzatmayalım arkadaşları da şey yapmayalım. Kafalarını şişirmeyelim. Arkadaşlar şimdi gerçekten Reeder reev Fancy şimdi bu yeni kasası, yani yeni kasası yeni versiyonu. Kasa aynı. Bu düzeltmeler falan yapıldıktan sonra biraz daha iyi olmuş. Mantık olarak baktığımız zaman da LiPo 4 akü olması, havalı fren olması, geri görüş kamerasının falan yapılması, eklenmesi. Bence artık bu araç alınabilir arkadaşlar. Almak isteyenlere ben bunu tavsiye ederim. Ama tabii ki Voltan A101'de satılıyor. Onun fiyatı çok daha uygun olduğu için benim param şu an buna yetmediği için ben alabilirsem A101'den onu almaya çalışacağım. Alamazsam artık bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. <laughs> Çünkü benim de bir arabaya şu anda ihtiyacım var yani. Bir de ev 2'nin 60 km hız olması da mesela o benim için de önemli.
Tabii şu anda hani gerçeğini görmedik ama veri olarak bize vaat ettiği hani şeyde katalogda dediğin gibi hızlı artı var.
Ha? Evet.
Artı menzilde bir artı gösteriyor.
Aynen.
Menzilde artı bunun üzerinde koymuş.
Aynen. Evet.
Tabii canlısını bir görmek lazım.
O menzili çok fazla fark etmez. Bununla aynı, aşağı yukarı aynı menzil yapar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aynı kapasite 100 amperlik akü yapacağı menzil belli arkadaşlar. Yani normal hani düz yolda kullanırsanız 150 kilometreleri 160 kilometreleri görür. Ama kalkıp burada Kavacık'ta kullanırsan 100 kilometre bunu kadar yapar.
80.
Ha, 80-100 o kadar yapar.
80 diyelim. 80 diyelim. 100'ü 80'e düşürün bir.
Aynen öyle.
Öyle düşün ama 60 çok artı. Yani o 45-60 arasındaki 15 kilometre özellikle böyle şehirler arası değil, şehir içerisinde ani bir hızlanma veya şey yapmaya ihtiyaç duyduğunuzda çok fark ediyor. 15 kilometre farkı çok büyük.
İşte bir de onun aracın beynine bağlı. O da o dediğin gibi seri olur mu olmaz mı?
Evet. Evet. Tabii.
Ama 60 kilometre hız benim için birazcık daha iyi. Çünkü benim zaten Regal Raptor da o kadar hız yapıyor yani 60 kilometreye çıkıyorum ben istersen. Yani. Her neyse arkadaşlar şimdilik bu videodan bu kadar. Gene önümüzdeki günlerde yeni çıkacak araçlar da var. Onları da fırsat buldukça incelemeye çalışacağız. Şimdilik herkese teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa, kanalımıza da abone olurlarsa seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok. İzleyenlere iyi keyifli seyirler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.